Kanalıma hoş geldiniz. Bugün revani tatlısı yapıyoruz. Öncelikle şerbetimizi hazırlamaya başlıyoruz. 3 su bardağı toz şeker katıyoruz. 3 su bardağı toz şeker. Tatlımızın öncelikle şerbetini koyuyoruz. Ve ardından 4 su bardağı su ilave ediyoruz. Evet, 4 su bardağı su ilave ettik. Ardından şöyle 2 dilim limon katıyoruz, çok tatlı olmaması için. Altını açıyoruz. 15-20 dakika kaynamaya bırakıyoruz. Şerbetimiz kaynayana kadar hamurumuzu hazırlamaya başlıyoruz. 3 tane yumurta katıyoruz. 3 yumurta. Çırpıcı ile karıştırıyoruz. Ardından 1 çay bardağı toz şeker katıyoruz. Ben çırpıcı ile yapıyorum. İsteyenler blenderla yapabilir. 1 çay bardağı sıvı yağ katıyoruz. 1 su bardağı süt ilave ediyoruz. İyice özleşene kadar karıştırıyoruz.
Ardından 2 su bardağı irmik. Evet. Tam 2 su bardağı irmik ilave ediyoruz. 1 paket şekerli vanilin. 1 paket kabartma tozu. Ve karıştırıyoruz. Ardından unumuzu ilave ediyoruz. 1,5-2 su bardağına yakın un ilave ediyoruz. Hamurumuzun kıvamına bağlı. 200 milimlik su bardaklarıyla. İyice özleşene kadar karıştırıyoruz. Biraz daha ekliyoruz. Hemen hemen 1,5 su bardağı ilave ettim. 2 su bardağına yakın. Özleşene kadar karıştırıyoruz. Özleşene kadar karıştırıyoruz. Evet. Ben 1,5 su bardağı kattım. Kıvamı yerinde. Şöyle yağlanmış tepsimizin içine tepsiye döküyoruz. Ben dikdörtgen tepsi kullandım. İyice karıştırdık. Evet, tepsimize yayıyoruz. Ben üstüne susam da ekliyorum. Daha güzel oluyor o zaman. Daha lezzetli oluyor. İsteğe bağlı. İsteyen ekleyebilir, istemeyen eklemeyebilir susamı.
Evet. Az bir şey serpiştirerek tatlımızı hazır hale getirdik. Hamurumuzu fırına veriyoruz. Evet. 190 derecede pişirmeye bırakıyoruz. Evet, tatlımızın hamuru pişti. Şimdi bıçakla dilimliyorum şerbetimizin daha iyi içine çekebilmesi için. Şöyle. İlk sıcağı çıktıktan sonra eşit parçalarla kesiyoruz. Mutlaka ilk sıcağı çıkması gerekiyor. İkisinin de, yoksa hamur düşer. Evet. Şimdi şerbetimizi ilave ediyoruz. Evet. Biraz çektikten sonra kalan yarımını da ekliyoruz. Biraz çekmesini bekliyoruz bunu. Kalan şerbetimizi de üstüne ekliyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.